Merhaba, bu videomuzda SambaPOS V beş Pro içerisinde bir adisyona nasıl müşteri seçeceğimizi göreceğiz. Önce masamızın, adisyonumuzun içerisine giriyoruz ve sol menüde bulunan müşteri seç butonuna tıkladığımız zaman karşımızda müşteri arama ekranımız geliyor. Ya buradaki gibi paket servis ekranımız ya da buradaki gibi standart kurulumda gelen müşteri ara ekranımız gelebilir. İkisine de aynı işlemi yapabiliriz. Var olan bir müşteri seçmek için adının herhangi bir tarafını yazmamız kafi. Mehmet diye yazdığım zaman Mehmet müşterisini bulup müşteri seçe tıkladığım zaman adisyonumun üst tarafında Mehmet Akyıldız müşterisini seçmiş oluyorum. Ve artık ödeme ekranında, e, tümü diye seçtiğimde müşteri hesabı da artık aktif olarak gözüküyor. E, başka bir, e, yeni bir müşteri nasıl tanımlayacağız bir adisyonun içerisine? Masa on ikiye gelelim. E, kişi sayımızı seçelim. Zorunluymuş seçmemiz. Müşteri seç dediğim zaman yine aynı ekranım geliyor ve müşterimi, e, yazmaya başlıyorum yeni bir müşteri olarak. Yeni müşteri ekle butonuna tıklıyorum. Müşterimin bilgilerini yazıyorum. Telefon SambaPOS H Q diyelim. Hesap oluştur veya müşteri seç butonuna tıkladığım zaman Tayfun Yıldız, müşteri seç dediğim zaman yeni oluşturduğum müşteriyi de bu adisyonuma seçe-, seçebilmiş oluyorum.